Merhaba sevgili takipçiler. Karen Horney'in Nevrozlar ve İnsan Gelişimi isimli eserini ayrıntılı incelemeye devam ediyoruz. 4. bölüm olan Nevrotik Gurur'un ikinci parçasındayız. En son nasıl bitirmiştik? Çok sert verilen bir tepkide, bir olaya verilen şiddetli tepkide, bu tepki eğer utanç ya da aşağılanma ise kişinin verdiği tepkiye odaklanmaktan çok gururunu inciten şeyin ne olduğunu araştırmanın önemli olduğunu ve bunun oldukça gizli, görünmez, bulanık olabileceğini söylemişti. Hatta son paragrafta bazen hasta ücret ödeyip yardım almak için geldiği terapi seansında bile sadece analiz ediliyor olmaktan dolayı bile gururu incinebilir, aşağılanıyor hissedebilir. O nedenle yorumlarına, terapistin yorumlarına karşı dirençli veya tepkili olabilir demiştik. Doğal olarak analiz sırasında ne oluyorsa dışarıda da o olur. İncitici davranışın incinmiş gururdan kaynaklanabileceği ihtimalini daha sıklıkla düşünseydik kendimizi pek çok acı dolu ya da kalp kırıcı sorunlardan koruyabilirdik. Çünkü muhtemelen kişisel algılamazdık. Bir arkadaşımıza ya da akrabamıza cömertlikle yardım elimizi uzattığımızda bize çirkin tarzda davranırsa nankörlüğünden dolayı mutsuz olmamalıyız. Bunun yerine onun yardımımızı kabul ettiği için gururunun ne kadar kötü incinmiş olabileceğini hesaba katmalıyız. Ve koşullara göre ya bu konuda onunla konuşabiliriz ya da yiğitliğine leke sürmeyecek bir biçimde ona yardım etmeye çalışabiliriz. Anahtar kelimesi Ayşe Fatma Hayriye olan Nevroz Öyküleri 6 içeriğimizde de bir arkadaşımızla olan incinmelerde onunla bu konuyu konuşma üzerine bir video yapmıştık. Aynı şekilde insanlara yönelik genel olarak hor gören bir tutum söz konusuysa, örneğin kötü hoca, zalim patron gibi, kişinin küstahlığından öfkelenmek yeterli değildir. Ayrıca onu gururu sebebiyle yaygın bir biçimde incinmeye açık olduğu için hayatta karşısına çıkacak deneyimlere hazırlıksız yakalanan biri olarak değerlendirmeliyiz. Bu da terapide çok sık karşımıza çıkar. Kişinin çok incindiği, çok yaralandığı bir durumu, birisiyle yaşadığı bir durumu satır satır ayrıntılı incelediğimiz zaman çok sıklıkla saldıran kişinin, saldırgan kişinin tabiri caizse kuyruğuna basıldığı bir durumda, incindiği bir durumda verdiği tepki olduğunu görürüz. Eğer aynı kişiyle buna benzer birçok macera yaşanmışsa giderek karşıdaki kişinin aslında incinmiş veya incinmeye müsait bir nevrotik olduğu sıklıkla karşımıza çıkar. Aynı düşmanca duyguların, nefretin ya da horgörünün kendi gururumuzu incittiğimize inanmamız halinde kendimize de yöneleceği çok bilinen bir olgu değildir. Kendimize duyduğumuz bu hiddet yalnızca şiddetli bir kendini azarlamaya bürünmez. Öç alıcı kendinden nefret etme olgusunun öylesine kuşatıcı yansımaları vardır ki bunu şimdi incinmiş gurura yönelik tepkilerle birlikte tartışırsak ipin ucunu kaçırabiliriz. Bu yüzden bu konuyu bir sonraki bölümde kendini hor görme bölümüne bırakacağız. Yani bu nevrotik gururla bu gurur incindiğinde ortaya çıkan hor görünün çok sık birlikte olduğunu söylüyor. Korku, kaygı ve panik hem gelecekte olması beklenen hem de gerçekleşen aşağılanmalara yönelik tepkiler olarak meydana gelirler. Geleceğe yönelik korkular sınavlarla, topluluk içinde yapılacak etkinliklerle, toplumsal ortamlarla ya da biriyle çıkma deneyimiyle ilgili olabilir. Bu tür durumlarda yaşanan duygular genellikle sahne korkusu olarak adlandırılırlar. Şimdiki dönemde sosyal fobi, sosyal anksiyete bozukluğu denen durum da yazarın burada kastettiği sahne korkusuna benziyor olabilir. Bu ifadeyi topluluk içinde ya da kişisel olarak yapılacak etkinliklerden önce hissedilen her türlü akıl dışı korkuyu tarif etmek için eğretileme amaçlı kullanacak olursak oldukça yerinde olur. Bu ifade ya izlenim bırakmak istediğimiz ya da yeni başladığımız etkinlikleri gerçekleştireceğimiz durumları karşılamaktadır. Örneğin ilkinde, yani iyi izlenim bırakmak istediğimiz durumda yeni tanıştığımız eşimizin akrabalarında, önemli bir şahsiyette ya da lokantadaki bir baş garsonda iyi izlenim bırakmak isteriz. İkincisinde, yani yeni başladığımız etkinlikleri gerçekleştireceğimiz zaman yeni bir işe başlamak, resim yapmaya başlamak, topluluk içinde konuşma dersine katılmak gibi durumlar söz konusudur. Bu türden korkulardan mustarip kişiler sıklıkla bu korkularını başarısız olma, rezil olma ve alay konusu olma korkusu olarak tanımlarlar. Asıl korktukları şey tam da buymuş gibi görünür. Ne var ki meseleyi ortaya bu şekilde koymak yanıltıcıdır. Çünkü ortada gerçek bir başarısızlığa ilişkin makul bir korku olduğu izlenimi verir. Bu başarısızlığı oluşturan şeyin kişiden kişiye değişen öznel bir olgu olduğunu göz ardı eder. Görkemin ve mükemmelliğin gerisinde kalan her şeyi kapsayabilir ve her türlü sahne korkusu biçimlerinin özünü oluşturmaktadır. Kişi aslında başarısız olmaktan değil sadece zorlayıcı gerekliliklerinin ondan talep ettiği ölçüde mükemmel bir biçimde etkinlik gerçekleştirememekten ve bu yüzden de gururunun incinmesinden korkar. Burada biraz açıklama yapayım. Sosyal fobinin, yani sunum yapma korkusunun, insanlarla tanışma konusunun, topluluk önünde söz alma korkusunun Şu anda bilinen en iyi tedavisi ya da en önde gelen tedavisi bilişsel davranışçı terapidir. Aslında her türlü fobinin en hızlı tedavisi bilişsel davranışçı terapidir. Köpek korkusunu yenmenin en iyi yolu iyi bir psikolog ya da psikiyatrist değil, köpek sahiplenmektir. Köpek sahiplenirsiniz, aşağı inersiniz, dünyanın bütün köpekleri üzerinize üşüşüyormuş gibi olur ve daha sonra o korkuyu zaman içinde hissedemez olursunuz. Ancak bir psikanalitik psikodinamik terapiste göre, Karen Horney de bundan bahsediyor. Bir hasta doktora gelip de ben de herkes gibi sunum yapmak istiyorum dediğinde aslında herkes gibi sunum yapmak makul bir istekmiş gibi, başarısız olma korkusu makul bir korkuymuş gibi görünmektedir. Ama Karen Horney'e göre hasta aslında herkes gibi tırnak içinde sunum yapmak istememektedir. Parmak ısırtmak, onun gururunun ve beklentilerinin karşılayacağı ölçüde mükemmel bir sunum yapamamaktan korkmaktadır. Ben psikiyatri asistanlığım boyunca, ki 5 sene 10 ay sürdü, yaklaşık bir tıp fakültesi kadar, her sene sunum ve makale olmak üzere yılda 3-4 kez, bazen 5 kez sunum yapardık. Ve bu yıllar boyunca yaptığım seminerlere geri dönüp baktığımda aslında bir psikiyatri asistanı olarak 5 sene boyunca hiç böyle şizofrenide yeni tedavi seçenekleri, bipolar hastalığında bilişsel yeteneklerin değişimi gibi meslekle ilgili önemli, sıkıcı bulduğum konulardan hiç seminer yapmamışım. Sosyal psikoloji deneyleri, farklı hastanelerde, farklı ülkelerde zorla yatış, işte deli gömleği, pamuklu odalar, psikofarmakolojinin tarihçesi, lityum ilk ne zaman icat edilmiş, Shakespeare eserlerinde haşhaştan, popiumdan yani afyondan bahsetmiş ya da evrimsel psikoloji yani depresyon ne işe yaramış da bugüne kadar gelmiş gibi farklı ve ilginç konuları hep seçtiğimi fark ettim. Bir yandan sunum yaparken sesim titrerken ve işte belki de göz önünde bulunmaktan bir yandan korkuyor gibi gözükürken bir yandan da parmak ısırtmak isteyen bir taraf vardır. O yüzden dinamik terapiste göre belki de hasta sunuma başladığı zaman ilk birkaç saniye normal olması bile yetmemektedir. Etkileyici, dikkat çekici bir sunum yapmak istemektedir. Devam edelim. Daha sonra kavrayacağımız daha zararlı bir sahne korkusu türü ise, daha farklı bir sosyal fobi türü ise bu korku söz konusu olduğunda kişide bilinç dışı güçler işler ve tam da bir etkinliği gerçekleştirdiği sırada yeteneklerini kullanmasını engeller. Dolayısıyla sahne korkusu kişinin öz yıkıcı, kendine yıkıcı eğilimleriyle gülünç duruma düşerek Beceriksizlik yapacağı, sözlerini unutacağı, tıkanacağı, görkemli olmak ve galip gelmek yerine kendini rezil edeceği korku. Geleceğe yönelik korkuların bir başka kategorisi de kişinin etkinliği gerçekleştirmesinin niteliğiyle değil, özel gururunu incitecek bir şey yapmak zorunda olması durumuyla ilgilidir. Çünkü bu durum reddedilme ihtimalini beraberinde getirir. Bu durumlara maaşına artış istemek ya da bir ricada bulunmak, başvuru yapmak veya bir kadınla tanışmak örnek gösterilebilir. Aslında yani maaşına zam istediğinde alması mümkünken reddedilebileceği için veya belki isteyen bir pozisyonda olduğu için bazı kimseler de bunları yapmaktan korkarlar diyor. Cinsel ilişki onun için aşağılanmayı ifade ediyorsa böyle bir durum ilişkiden önce meydana gelebilir. Korku tepkileri ayrıca hakaretleri de izleyebilir. Pek çok insan başkalarının kendilerine saygısızca ya da küstahça davranmasına titreme, sarsılma, terleme veya başka korku ifadeleriyle tepki gösterir. Bu tepkiler hiddet ve korku karışımıdır. Korku kısmen kişinin kendi şiddetinden duyduğu korkudur. Benzer korku tepkileri aslında bu şekilde yaşanmayan utanç duygusunu da izleyebilir. Kişi beceriksizlik yaptığında, ürkekleştiğinde ya da birine incitici bir biçimde davrandığında aniden bir belirsizlik ya da hatta panik duygusuyla cebelleşebilir. Örneğin dağ yolunda, burada şimdi uzun bir örnek anlatacak. Bu örneği de kitap boyunca birkaç kez tekrar edecek, tekrar söyleyecek. Örneğin dağ yolunda tırmanan bir kadının vakası var elimizde. Dağ yolunun sonundan tepeye kadar küçük bir patika gidiyor. Oldukça dik olmasına karşın patika çamurlu ve kaygan olmasa yürünmesi kolay olacak. Dahası kadın da bu duruma uygun giyinmemiş. Yeni bir takım var üzerinde. Yüksek topuklu ayakkabılar giymiş ve baston almamış yanına. Ne var ki deniyor. Ancak birçok kereler kayınca vazgeçiyor. Dinlenirken bulunduğu yerden uzakta, aşağıda büyük bir köpeğin gelip geçene öfkeyle havladığını görüyor ve köpekten korkuyor. Bu korkusu onu şaşırtıyor. Çünkü genellikle köpeklerden korkmuyor ve açıkçası köpeğin sahibi olan birilerinin etrafında olmasından dolayı korkmasını gerektirecek sağlam bir sebebinin olmadığını biliyor. Böylece bunun üzerine düşünmeye başlıyor ve orada aklına ergenlik döneminden dehşet bir biçimde utanmasına neden olan bir olay geliyor. Böylece o zaman da, yani ergenlik döneminde de şu anda dağın tepesine çıkmaktaki başarısızlığından duyduğu utanca benzer bir duyguyla utandığının farkına varıyor. Bazen terapide hastaya bu olay sırasında hissettiğiniz duyguyu tam olarak hatırlıyor musunuz derim. Evet der. Peki bu duyguyu çocuklukta en çok ne zaman yaşardınız dediğim zaman şaşırarak aa, bu duyguyu en son yaşadığım ya da en eski yaşadığım olay şu olaydı der. Sonra çocukluktaki o olayla bugün yaşadığı olayı karşılaştırdığımızda çok benzerlikler buluruz. Duygunun kokusu derim buna bazen. Yani bu duygunun kokusu başka nerede Aynı şiddet, aynı koku, aynı his başka nerede olmuştu sorusu. Burada da hasta basit bir yokuşu çıkamamaktaki korkusunu ve utancını ergenlik dönemindeki bir utancıyla benzeştirmiş. Ancak diyor kendine, meseleyi zorlamak da pek mantıklı olmayacak. Sonra da şöyle düşünüyor. Ama bunu başarmalıyım. Bu ona bir ipucu veriyor. Bunun hasar gören ve onu muhtemel bir saldırı karşısında çaresiz hissettiren kendi sözleriyle aptal gurur olduğunun farkına varıyor. Daha sonra anlayacağımız gibi çaresizlikle kendisine yönelttiği, kendi elinden çıkma saldırılara teslim oluyor ve tehlikeyi dışsallaştırıyor. Dışarıdan geliyormuş gibi algılıyor. Tamamlanmamış olsa da kadının kendini analiz etme etkinliğinin bir parçası etkili oluyor. Bunu fark edince korkusu ortadan kalkıyor. Korku tepkileriyle kıyaslandığında hiddet tepkilerini daha çabuk kavrarız. Ancak son tahlilde birbirlerine bağlıdırlar ve biri olmadan ötekini kavrayamayız. Her ikisi de, yani korku da hiddet de, gururumuzun incinmesi korkunç bir tehlike oluşturduğu için meydana gelir. Bunun nedeni daha önce de tartıştığımız gibi kısmen özgüvenin yerine geçen gururda yatar. Ne var ki sorunun tüm yanıtı burada değildir. Daha sonra göreceğimiz gibi nevrotik kişi gurur ve kendini hor görmeden oluşan iki alternatif arasında yaşamaktadır. Kaygının pek çok sırrını anlamak için unutmamamız gereken son derece önemli bir bağdır bu. Ayrıca nevrotik gurur ve gururun kırılmasının bir takım belirti izlenimlerine meydan vermekte ya da bunların meydana gelmesinde katkıda bulunması vardır. Bunlar arasında bazı psikoz vakaları, depresyonlar, alkol tüketimi, psikosomatik bozukluklar bulunmaktadır. Yani bazı depresyonlar, bazı alkol tüketimleri, bazı vücutsal strese bağlı ağrılar, uyuşmalar bu nevrotik gurur sistemi veya bunun incinmesi sırasında, şiddetli bir şekilde incinmesi sırasında yaşanabilir. Nevrotik gururun zararlı niteliği kişi için can alıcı önem taşımasında ve aynı zamanda kişiyi son derece incinebilir kılmasında yatmaktadır. Yiğitliğe leke sürmeme ihtiyacı had safhadadır ve bunu sağlamanın birden fazla yolu bulunmaktadır. En etkilisi ve anlaşıldığı kadarıyla neredeyse her an her yerde görüneni aşağılanma olduğuna inanılan şey için öç alma dürtüsüne bağlı olandır. Bu tutum inciten kişiden intikam alarak kişinin kendi gururunun onarılacağına duyulan inancı da barındırır. Bu inanç inciten kişinin tam da gururumuzu incitme gücüyle kendini bizim üstümüze çıkarttığına ve bizi yenilgiye uğrattığına inanmaktan gelir. Ondan öç alarak ve onun bize yaptığından daha fazla onu inciterek durumu tersine çeviririz. Artık galip biz oluruz ve bizi inciteni de yenilgiye uğratmış oluruz. Nevrotik öç alıcı intikamın amacı Kısasa kısas yapmak değildir. Burada amaç daha sert karşılık verip galip gelmektir. Yenginin gerisinde kalan hiçbir şey gururun dayandığı hayali ihtişamı onaramaz. Üste çıkmak ve orada kalmak gerekir. Bu nedenle karşılıklı cevapların, laf sokmaların bitmediği tartışmalar görürüz. Evet, bence de üste çıkmak ve orada kalmak gerekiyor. Bu nedenle sıkça iki kişinin arasında karşılıklı cevaplamaların, laf sokmaların, imaların bitmediği tartışmalar görürüz. O tartışma sırasında karşımızdaki kişiye üst üste 4 kere galip gelmişsek ama son lafta o bize bir galip gelmişse, böyle geri döndüğümüzde, eve geri döndüğümüzde 5'e 2 yenmişsek bile huzursuz 2-0 yenilmiş gibi hissederiz. Muhtemelen karşımızdaki kişi de oradaki tartışma sırasında bize üstün çıkamadığı cümleyi hatırlayıp düşünüp kavruluyor olabilir. Yenmenin gerisinde kalan hiçbir şey gururun dayandığı hayali ihtişamı onaramaz dedik. Nevrotik öç alıcılığa da daha önce bahsetmiştik. Bu inanılmaz inatçılığını veren ve zorlantılı niteliğini açıklayan gururu bu şekilde onarabilme kabiliyetidir. Yani dediğim gibi son sözü sen söylersen rahat uyursun. Misilleme yapma gücü gururun onarımı için çok değerli olduğundan bu gücün kendisi gurura dayandırılabilir. Belli nevrotik tiplerin zihninde bu mücadele gücüdür. Zaten bu da sıklıkla bildikleri tek güç biçimidir. Öte yandan misilleme yapma kabiliyetinden yoksunluk zayıflık olarak dışa vurulur. Dışsal bir faktörün ya da içsel bir faktörün öç alıcı bir hareketi engellemiş olması önemli değildir. Böylelikle bir kişi aşağılandığını hissettiğinde ve çevresindeki koşullar ya da kişiliğinin bir parçası olan bir şey ona misilleme yapmasına izin vermediğinde çifte hasar alır. Öç alıcı yengi duygusuna karşıt olarak başlangıçtaki hakaret ve yenilgi. Daha önce de belirtildiği gibi öç alıcı yengi ihtiyacı görkem arayışının düzenli bir öğesidir. Peki görkem arayışının diğer parçaları neydi? Bir tanesi kişinin kendini idealleştirmesi, bir tanesi nevrotik hırs, bir tanesi mükemmellik ihtiyacı, sonuncusu da öç alıcı yengi ihtiyacıydı. Şimdi bundan bahsediyor. Daha önce de belirtildiği gibi öç alıcı yengi ihtiyacı görkem arayışının düzenli bir öğesidir. Eğer bu kişinin yaşamındaki baskın güçse çözülmesi güç kısır döngüyü harekete geçirir. Mümkün mertebe her yolu kullanarak başkalarından üstün olma kararlılığı öylesine büyüktür ki tüm görkem ihtiyacını ve bununla birlikte de nevrotik gururu pekiştirmektedir. Şişmiş gurura gelince o da öç alıcılığı büyütür ve dolayısıyla daha büyük bir yengi ihtiyacına neden olur. Gururu onarma yolları arasında önemli bir başka yol da bir şekilde bu gururu inciten bütün durumlara ve insanlara olan ilgiyi yitirmektir. Pek çok insan spora, politikaya, entelektüel uğraşlara ve benzerlerine olan ilgilerinden vazgeçerler.
Çünkü sabırsızlıkla peşinde koştukları mükemmel olma ya da mükemmel bir iş ortaya çıkarma ihtiyacı tatmin edilmemektedir. Durum bir süre sonra onlar için öylesine dayanılmaz hale gelir ki bırakırlar. Ne olduğunun da farkında değildirler. Yalnızca ilgilerini yitirirler ve bunun yerine aslında potansiyellerinin altında bir etkinliğe yönelebilirler. Kişi iyi bir öğretmen olmuş olabilir ama kendisine anında üstesinden gelemeyeceği ya da aşağılayıcı olduğuna inandığı bir görev verildiğinde öğretmenliğine olan ilgi söner. Tutumlarındaki böyle değişimler ayrıca öğrenme süreci için de geçerlidir. Burada önemli ve güzel bir örnek geliyor. Yetenekli biri tiyatroya ya da resim yapmaya tutkuyla başlayabilir. Öğretmenleri ve arkadaşları onun umut vadeden biri olduğunu düşünürler ve onu cesaretlendirirler. Ancak bütün yeteneklerine karşın bir gecede Barrymore ya da Renoir olmayacaktır. Sınıfındaki tek yetenekli kişinin kendisi olmadığını fark eder. Doğal olarak başlangıçta gösterdiği gayretlerinde başarısız olur. Bütün bunlar onun gururunu incitir. Ben de 78 isimli nevroz öykümüzde okul birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü olmadığımı ve dereceye oynayamadığımı fark ettiğimde okulun çalışkanı, ineği kostümünü hızla çıkarmıştım. Daha doğrusu bir daha giymeye çalışmamıştım. Birden resmin ya da tiyatronun kendi kişiliğine uymadığını, bu uğraşa hiçbir zaman gerçekten ilgi duymadığını fark edebilir. Etkinliklerden aldığı zevki yitirir, dersleri aksatır ve çok geçmeden tamamen bırakır. Başka bir şeye başlar ancak bir süre sonra aynı döngü tekrarlanacaktır. Yani gururu incindiğinde gururunu inciten alanı bırakır diyor. İkinci bir öç almaktan, yenmekten, üste çıkmaktan başka bir çözüm yöntemi olarak. Sıklıkla ekonomik nedenlerle ya da kendi eylemsizliği yüzünden belli bir etkinliği sürdürebilir. Ancak bu etkinliği öylesine kayıtsızca yapar ki çabalasaydı bundan elde etmiş olabileceği yararı sağlayamaz. Aynı süreç başka insanlarla ilişkilerde de meydana gelebilmektedir. Elbette bir insandan geçerli sebeplerle de soğuruz. En başlarda onu abartmış olabiliriz ya da gelişimlerimiz farklı yönlere gitmiş olabilir. Ancak ne olursa olsun bir kişiye duyduğumuz sevginin ilgisizliğe dönmesinin nedeni her zaman incelemeye değer. Gerçekten bu ilişkideki bir şeyin gururumuzu incitmesi söz konusu olmuş olabilir. Kişi başka bir kişiyle popülerlik bakımından karşılaştırabilir kendisini. Yine 78 podcast'inde arkadaşım benden düşük not aldığında onunla iyiyken, düşük not alan arkadaşım notu yükseldiğinde gerçekten sevinirken ama notu beni geçmeye başladığında, yani kendimi onunla başarı bakımından karşılaştırıp da geçilmeye başladığında ona karşı hislerimin huzursuz olduğunu anlatmıştım.
Belki de kişi bize her zamankinden daha az ilgi göstermiştir. Yani bizim ona ilgi kaybetmemizin nedeni belki de budur. Bir yandan da o kişiyi yüzüstü bıraktığımızı fark ederiz ve bu yüzden onunla ilgili olarak utanç duyarız. Bütün bunlar bir evlilikte ya da sevgi ilişkisinde belirleyici bir rol oynayabilir. Yani bir sevgilinin, bir eşin kısa zaman içinde ilgisini yitirmeye başladığı bazı durumlarda bu tür bir gurur incinmesi gerçekleşmiş olabilir. Bu gibi durumlarda konunun da artık onu sevmiyorum cümlesinin bıraktığı yerde kalmasını kabullenme eğiliminde oluruz. Yani karşıdaki artık seni sevmiyorum dediği zaman bunu hemen kabul edip inanma eğiliminde oluruz ama bazen aslında olan şey bir kırılmadır. Bütün bu geri çekilmeler önemli oranda enerjinin ziyan olmasını ve fazlasıyla mutsuzluğu beraberinde getirmektedir. Ancak geri çekilmelerin en yıkıcı özelliği gerçek benliğimize ilgimizi yitirmemizdir. Çünkü bu benlikten gurur duymayız. Bir de şu yanı da var. Ayrıca bu kendini bir durumdan geri çekme, bir duruma, bir kişiye, bir etkinliğe yönelik birden ani ilgi yitimleri, gurur kırılmasına bağlı ani ilgi yitimleri kişinin hem kendisini hem de ailesinin onu maymun iştahlı, iradesiz diye etiketlemesine neden olur. Daha önce halk oyunlarına gittin, orada da dikiş tutturmadın. Karateye gideceğim dedin, orada da dikiş tutturmadın. Piyano öğreneceğim dedin, orada da yarım bıraktın gibi hem kendini doğrulayan hem de kişinin bir sonraki şeye başlamasının önüne hem kendisi açısından hem ailesi açısından engel olunan durumlara yol açabilir. Evet arkadaşlar, sanırım böyle bir bölüm daha yaptıktan sonra nevrotik gurur bölümünü bitireceğiz. Burada biraz dinlenelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, yaratıcı ve huzurlu bir ömür dilerim. Sevgiler.